Resmen Amazon'da gibiyim. Biz gidebileceğiz mi buradan?
De. Rambo burada yaşıyor. Çiğ çiğ de yiyebilirsin. Taşımazsa batarız. Rambo de dedi bana.
Ay gitti adam ya bizi bekle.
Güzellik suyuna girdik.
Rambo bayramı buluyorsunuz.
Neden sular
Bastım.
Ha, İYOT'un merkezine geldik. Akşama kadar hareket halinde.
Çalı süpürgesi derler ya. Pardon, Ben Jane'dim değil mi? Oo, burası çamur. Bataklık gülü desek mi acaba?
Evet.
Bir şey gurk dedi.
Ya bırak erkeğini merkeğini artık onu, onu da al bak ayağına. Sizi karadan götürüyorum. Olsun, olsun, olsun.
Suya battım. Bir annemi arasaydım. Merhaba.
Böyle sağıyoruz.
Yılan mılan vardır abi.
Yok canım.
Kurtulduk. Ay, minicik bir sandalla deniz kabuğu gibi.
Herkesin ağız tadı farklı. Kimisi kavurmasını yapıyor, kimisi mezesini yapıyor, kimisi salatasını yapıyor, kimisi çiğ çiğ yiyor.
Şimdi bunu çiğ yeniyor mu bu? Yenmez herhalde.
Çiğ yem e, bu yem e.
Ne bileyim şimdi bayram bayram bamba bayram yer. Bak. Bak şimdi.
Hiç salata yemedin mi sen çiğ salata?
Yedim.
Ver bakayım.
Hı, Tuzlu ama bak.
Tuzlu tuzlu. Şuradan alayım dur.
Tuzlu bak. Hı, hı, İyi bak. Sen tuzlu yani.
Ne?
Çok tuzlu.
Ayağını Ha, şimdi bu tarafa gidiyorsunuz.
Tamam. Tamamdır. Taş ıslak mı oralar? Bayağı tehlikeli bir e, deniz börülcesi macerası. İşte yol kenarında gördüğümüzle bunun alakası yok. Gördün değil mi?
İşte bak. Ben yemem börülceyi satıverdim senin börülceleri dedi. Al parasını ver. Git lan dedim akıllı oldum. Ben senden para mı istedim dedim. ha. Kıpkırmızı et bu bak et et bu et.
Ay, Çok güzel ya.
Ya eti görün bak ha.
Onları bari ver ya.
He. He. He.
Şu renkleri bari ver.
Sana vermeyecek miymiş mi?
Vermeyeceğim diyor.